Merhaba, günaydın.
Günaydın canım.
Nereden çıktı abla bu keşkesiz doğum?
Zehracığım, keşkesiz doğum nereden çıktı? Anlatayım. Ben de nereden çıktı önce <laughs> onu anlatayım istersen. Şimdi hepimiz normal doğumu biliyoruz. Doğum nedir? Bunu biliyoruz, safhalarını biliyoruz. Ben de çok merak ettim. Herkes doğal doğum yapacağız, yapmak istiyoruz diye söylemler başladı. Dolaştı. Hekimler de bunu çok tartıştı. Ben de merak ettim ve merakımı gidermek için İstanbul Doğum Akademisi'ne başvurdum ve oranın kurslarına katıldım. Sonra bu kurslarda keşkesiz doğum nedir onu öğrendim. Keşkesiz doğum, doğanın, doğuranın ve bu doğum eylemine katılan tüm ekibin bir saygı çerçevesi içerisinde gerçekleştirdiği bir eylem. Bu kavram benim çok hoşuma gitti. Aslında işin gerçeğinde de bu var, doğasında da bu var. Ama biz zaman içerisinde doğumun